Barbie ve kardeşleri bugün büyük annesindeydi. Ve büyük anneleri onlara bir efsane anlattığında kızlar çok heyecanlanıp hemen orada gösterdiği haritanın yoluna koyulmak için atlarına bindiler. Ve kızlar sonunda bir yere vardılar. Ve o yerde atı maalesef bulamadılar ve hemen yolunu değiştirdiler. Aslında at oradaydı ama atın görünmezlik gücü olduğu için onu görememişlerdi. Şanslıydılar çünkü at gittiği yerde iz bırakıyordu. Ve kızlar o izi görünce hemen onu takip etti. Ama o iz onları bir yere kadar götürdü. Sonra yok oldu. Çünkü o oradaydı zaten. Görünmezdi. Ve kızlar onların olduğu bir yerden gördü. Ve bu seferki yıldızlar hareket ediyordu. Çünkü at oradaydı. Ama at tacını düşürünce her şey değişti. Çünkü onun izleri de kaybolmaya başladı. Çünkü gücü azalıyordu. Ve yorgunlaşan aradıkları unicorn sihrini de kullanamıyordu. Yani görünmez olamıyordu. Hemen bir köşeye yattı ve kızlar onu buldu. Ve hemen tacını ona geri verdiler. Tacını takar takmaz her şey normale döndü. Ve onu yuvasına götürdüler. Artık güvendeydi.